Arkadaşlar falan açıldı. Bak arkadaşlar, bu otobüsü kim çizdiyse güzel olmuş yani. Yani sizce bu otobüs nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? İyi olmuş mu? Bak burada da bir tane tır var, hatta yazılar da var. Bak otobüs nasıl çizildi. Yani arkadaşlar güzel olmuş mu? Bak burada da ay yıldızlı şey var. Aa, bir dakika arkadaşlar, bak ay yıldızlı bir şey var burada. Bak koltuklar desen var. Var anam var. Arkadaşlar böyle ay yıldızlı otobüsler gerçekten güzel oluyor. Yani sen ee, güzel oluyorsa beğenin. Kanala abone olun arkadaşlar. Olmasa da olur. Ha, nasıl çizdi yani, güzel olmaz mı? Nasıl çizmişim? Bu otobüsü kim çizdiyse helal olsun yani. Bak siz böyle çizebilir misiniz arkadaşlar? Böyle resim yeteneği olanlar çizsin. Olmayanlar da çizmesin yani. Ben ne yapayım şimdi arkadaşlar? Bak yanında da bir tane böyle tır çizdim. Böyle tır çizdim arkadaşlar. Tırın yakınlaşacağım, bak otobüsün şeyine yakınlaştırıyorum. Yani arkadaşlar fazla iyi çizebilirsiniz, çok iyi çizebilirsiniz. Şu otobüsün aynısını çizebilirsiniz mesela bak. Yani Allah'a emanet olun, ne diyeyim, görüşürüz arkadaşlar, hoşça kalın. Beğen, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Daha çok video gelmesi için beğeni butonuna basınız. Hadi görüşürüz, bay bay.